Çalışmalarınızı renklendirmek ve çeşitlendirmek mi istiyorsunuz? İşte size harika bir fikirle geldim. Evet, yine arkadaşlar bir çalışma tekniğinden bahsedeceğiz. Aslında pek çok insanın kullandığı flash kartlardan, yani hazırladığımız bilgi kartlarından bahsedeceğiz. Şimdi evet, biliyorum hazırlıyor olabilirsiniz. E, kelimeler arkasında o kelimenin anlamı gibi durumlar söz konusu olabilir. Ama başka neler yapılabilir? Bu konuda sizlere dört tane fikir vermeye geldim. Şimdi ilk maddemiz çok klasik olan bir şey ama şu detayı da söylemeden edemeyeceğim. Yani soru cevap yapacağız. Bir kartı alacağız. Karton olabilir bu. E, dosya kağıdı olduğu zaman çok ince olabilir, kıvrılıp buruşabilir kolaylıkla. Dolayısıyla karton kağıdının üzerine bu tarafa soruyu yazacağım. Arka tarafa da cevabı yazacağım. Ama buradaki püf noktası şu. Bu ne sorusu olacak? Herhangi bir soru olmasın bu. Çünkü sonuç olarak flash kartları ben sınırlı sayıda hazırlayacağım. Her ders için belki en önem verdiğim on tane soruyu bulmam lazım. O on tane soru nereden gelecek bana? Tabii ki sınavlarda, testlerde yapamadığım ve yanlış yaptığım soruları alacağım. Orada da onu seçerken dikkat hatasından kaynaklı yanlışları almayacağım. Diyeceğim ki, aa bak bu soruyu ben bilmiyormuşum. Bu önemli bir soruymuş. Bak bu güzel bir soruymuş. Bunu kes yapıştır defterine koyayım demiştik. Daha önce kes yapıştır defteri videosu vardı. Bilmeyenleriniz varsa aşağıya açıklamalara linkini ekleyelim. Oraya da mutlaka bakın. Çalışma kalitenizi arttıracak çok önemli videolarım var. Onu da söylemeden geçmeyelim. Ama şimdi ne yapacağız? Diyeceğiz ki birkaç tane soru var. Bunlara ben tekrar dönüp pratik bir şekilde bakabilmek istiyorum. Belki uyku öncesi pıt diye böyle tekrar etmek istiyorum. Nasıl yapacağım? Arada arkadaşlara sormak istiyorum. Bunları nasıl yapacağım? Dediğim gibi şöyle küçük bir şekilde karton kağıdımı kesip üzerine de o önem verdiğim, aa bunu benim artık hafızama iyice yerleştirmem gerekiyor dediğim soruyu yazacağım. Biz mesela edebiyattan bir soru hazırladık. Dedik ki garip akımı şairi, şiiri sokağa taşıyan şair lakaplı, vazgeçemediğim ve destan gibi şiir kitaplarının yazarı kimdir? Mesela bu biraz böyle kim beş yüz milyar ister sorusu tarzı bir soru olmuş. Ben şimdi bunu okuyup ondan sonra da arkasındaki cevaba bakmadan tahmin etmeye çalışacağım. Neydi bu, kimdi? Benim sevdiğim şairlerden bir tanesi olan rahmetli Orhan Veli Kanık'tı cevabımız mesela. Hem bir soru cevabı örneği vermiş olduk, hem de önemli kişileri bu şekilde tanımlayıp arkada da kim olduğunu sorabileceğimiz bir etkinlik olabileceğini gösterdik. Çok önemli dediğimiz soruları bu şekilde hazırlıyoruz arkadaşlar. Soru cevap şeklinde yapmak bizim için birinci flashcard hazırlama tekniği. Şimdi gelelim ikincisine. Başka ne yapabiliriz aklınıza gelmiyorsa diye sizler için birkaç küçük fikirle daha geldim. İkinci maddemiz arkadaşlar, nesnelerin, olayların veya olguların tanımlarını yapacağız ilk önce. Hadi bakalım sizin bilginizi de buradan bir ölçmüş olalım. Çok güzel bir soru hazırladım. Bu da coğrafyadan gelsin.
Bir akarsuyun az eğimli koyak tabanlarında ve ova düzlüklerinde oluşturduğu S harfine benzer kıvrım. Yazdım tanımımı. Ondan sonra da düşündüm, S harfine benzer kıvrım, coğrafyada böyle bir şey vardı, neydi o gibi kendimi ilk önce hafızayı bir yokluyorum. Hemen cevaba bakmayacağım. Kendimi yoklamak için hazırlıyorum bunları. Tamam, yokladım. Dedim ki evet biliyorum, Menderes dedim. Ondan sonra da cevaba bakarak kendimi teyit ettim. Yani bunu böyle baktıktan sonra ay neydi hatırlamadım, hemen Menderes'i görmek gibi bir hataya düşmeyin. Ee, birazcık kendinizi hatırlamak için süre verin. Geliyorum üçüncü maddemize. Üçüncü maddemiz arkadaşlar, bu tarafa başlığı yazacağız. Arka tarafına da o başlığın bize çağrıştırdığı önemli anahtar kelimeleri yazacağız. Çok önemli. Özellikle uzun uzun anlatımları olan sözel konularda anahtar kelimelerle bütün konuyu hafızaya yerleştirmek çok etkili bir tekniktir. Bunu yapabilmemiz için flash kartlar bize yardımcı olacak. Diyeceğiz ki mesela şöyle bir örnek verelim. Tarih konusunda ikinci Mahmut ıslahatları dediğim zaman aklıma neler gelmeli? Belki bunlar biraz madde madde ama içerisinde detayları da olan bir konu bu. O detaylara girebilmem için ilk önce anahtar kelimeleri hatırlıyor olmam lazım. Ve neler bilmem lazım? En temel olanları buraya yazacağım. Diyeceğim ki biliyor muydunuz ikinci Mahmut ıslahatları dediğim zaman aklınıza ne geldi acaba? Y K S hazırlık öğrencileri mutlaka bu konulara çalışıyordur diye düşünüyorum. Senedi ittifak, tımar kaldırıldı, Tasviri Hümayun, takvimi vekai şeklinde madde madde tamlamaları yazmam yeterli. Bir padişah ismi vereceğim ve diyeceğim ki bu padişahın en önemli yaptığı işler nelerdir? Maddeler halinde anahtar kelimeler, küçücük anahtar kelimeler bakın çok önemli. Onu görmek bana oradaki bütün konuyu hatırlatacak olan şey. Dolayısıyla hatırlamaya çalışacağım, zihnimi yoklayacağım, geri çağırma tekniğini uygulamış olacağım. Aynı zamanda da buradan da kendimi teyit edeceğim. Eksiklerimi hatta işaret koyarsam bir dahaki sefere o eksiği yapıp yapmadığımı görmüş olacağım. Gelelim son etkinliğimize. Flash kartlarla dördüncü olarak ne yapabiliriz? Nasıl bir etkinlik hazırlayabiliriz? Ben şöyle düşünüyorum. Uzun uzun formüller oluyor bazen. Ee, her zaman bütün formüller böyle E eşittir M C kare gibi kısacık olmuyor. Eskiden böyle çok sinir olduğum bir, bana uzun gelen bir formül vardı. Buraya örnek olarak onu yazdım arkadaşlar. Hocam uzun dediğiniz bu muydu diyebilirsiniz <laughs> ama inanın ilk öğrendiğiniz zaman şu bile, şu formül de gerçekten insana uzun geliyor. Nedir o? A artı B'nin böyle parantez içerisindeki karesinin eşittir dedikten sonra açılımı neydi acaba? İlk ben mesela bunu gördük. Aklımızda bir türlü tutamıyoruz. Ne yapacağız? Yazacağız flash karta. Ön tarafa sadece eşitlikten önceki tarafı yazacağım. Arka tarafa da Bu A artı B'nin karesi dediğimiz şeyin açılımı neymiş? A kare artı iki A B artı B kare diye yazacağım ve bunu işte bakmadan o açılımı hatırlıyor muyum diye zihnimi yoklayacağım. Öğrenmemi bu şekilde güçlendireceğim. Önce hafızayı yokluyorsunuz. Ondan sonra bakıyorsunuz, teyit ediyorsunuz, hatanız varsa düzeltiyorsunuz ve bu flash kartlar çok kalıcı oluyor arkadaşlar. Bunları bir kez hazırladıktan sonra lise hayatınızda bunu yapmaya başlarsanız üniversite hazırlıkta çok rahat edeceksiniz. Kutulara bazı seçtiğiniz önemli dersler için, önemli konular için bu şekilde birkaç tane kart hazırlarsanız bunları üniversite hazırlıkta seneler boyu kullanabileceksiniz diyorum. Yorumlarınızı beklerim. Yine bir etkili çalışma tekniğinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.